Osmanlı toprakları dahilinde, on dokuzuncu yüzyılda, Kürdistan adıyla inşa edilen idari birim Osmanlı yönetim sistemi içinde var olan idari birimlere eklemlenmiştir. Kürdistan terimi ilk olarak Selçuklular tarafından ve modern zamanlarda Kürtlerin yaşadıkları toprakların yalnızca bir bölümünde kurdukları bir eyalet için kullanılmıştır. Bu terim, Kürtçe konuşan insanların yaşadıkları yerleri betimlemek amacıyla kullanılan, görece modern bir kavramdır. Selçuklular bu dönemde, Kürdistan kavramını coğrafik anlamıyla kullanmıştır. Osmanlı'nın doğrudan yönetim anlayışının önemli bir niteliği olan merkeziyetçi siyasaya uygun olarak inşa ettiği Kürdistan eyaleti, Bedirhan Bey isyanından sonra Müşir Osman Paşa'nın, Kürtlerin yaşadığı coğrafyada emniyet ve asayişin sağlanması ve bozulmuş olan düzenin yeniden tesis edilmesi için bölgeye dirayet sahibi bir kişinin atanmasını, Diyarbakır eyaleti ile birlikte Van, Muş, Hakkari sancakları ve Cizre, Botan ve Mardin kazalarından büyük bir eyalet kurulmasının bir gereklilik olduğunu dile getirmesi ve yeni bir eyaletin oluşturulmasını teklif etmesiyle gündeme gelmiştir. Osman Paşa'nın bu düşüncesini uygun bulan Babıali, yirmi dokuz Kasım bin sekiz yüz kırk yedi günü bu teklifi sultana sunmuştur. Teklifin sultan tarafından kabul edilmesiyle yeni eyalet kurulmuştur. Kürdistan eyaletinin kuruluşu, resmi olarak on dört Aralık bin sekiz yüz kırk sekiz tarihli Takvim-i Vekayi gazetesinde ilan edilmiştir. Yeni kurulan eyalet, yeniden fethedilmiş bir bölge olarak görülmüş, eyalette görevlendirilecek memurların bilgili oldukları kadar güvenilir olmalarına özellikle dikkat edilmiştir. Kürdistan Eyaleti, bin sekiz yüz kırk yedi ve bin sekiz yüz altmış yedi yılları arasındaki Osmanlı Devlet salnamelerinde yer almış, eyaletin merkezi iktidar tarafından kurulduğu ve merkez tarafından doğrudan yönetildiğini ortaya konulmuştur. Bernamegeh Türkçe.